Selamünaleyküm arkadaşlar. Allah'ın rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun inşallah. Rabbim şu topraklara bereket getirsin inşallah. Bol bol yağmur getirsin. Bol mahsul getirsin inşallah. Şu an yemyeşil. Son yağmurlar iyi oldu, şükürler olsun. Yine işten çıktım. Eve doğru biraz dolanarak gidiyorum. Küçükken dışarıda iftarın son saatlerinde top oynardık zaman geçsin diye. O acıkmayla, o yorgunlukla suyun tadı, ekmeğin tadı, yemeğin tadı daha bir başka olurdu. Şimdi de iftarın bu son saatlerinde tam bitti dediğimiz yerde vücut biraz pedal çevirip hem kendimize geliyoruz hem de iftarda yemeğin tadını, nimetin tadını daha bir lezzetli alıyoruz. O suyun lezzetini, boğazımızdan geçişini daha iyi bir hissediyoruz inşallah. Tavsiye ederim arkadaşlar. Hareketli yaşayalım. Rabbim vücudumuzu hareket etmeye göre yaratmış. Tabii bunun bir artısı da yavaş seyahat bu toprakların, bu manzaranın, bu vatanın değerini daha da iyi anlamamı sağlıyor. Daha bir bağlanıyorum, daha bir seviyorum inşallah. Daha bir Türkiye'li oluyorum. Daha bir vatanperver oluyorum diye düşünüyorum. Rabbime şükürler olsun, çok güzel bir vatanda yaşıyoruz. Ama bunun da tabii bedeli var. O nedenle bu vatan uğruna, bu topraklar uğruna şehit olan tüm geçmişimizin ecdadımızı, kardeşimizi, bacımızı Allah şehadetini kabul eylesin. Onlar sayesinde bu topraklarda ayaktayız. Bu nedenle toprağımızın değerini bildiğimiz gibi bizi yönetenleri de bu doğrultuda seçmemiz gerekiyor. Yani işin aslı, işi yine dönüp dolaşıp siyasete getireceğim ama emin olun hayatımızın her alanına siyaset bir şekilde nüfus ediyor. Yediğimiz yemekten şu sürdüğümüz yollara, kullandığımız bisiklete, yaşam tarzımıza kadar hepsi nüfuz ediyor. Bu arada bir köpek peşime düşecek ama onlara alıştık artık. Bir müddet sonra bırakıyor, bıraktı. Şimdi arkadaşlar malum artık iki tane saf var. Dünya görüşünü benimsemesem de yerli ve milli duruşuyla Deniz Baykal'ın kızının dediği gibi artık milli ve gayrimilli var. Ne sağ kaldı ne sol kaldı. Ne muhafazakar kaldı ne Atatürkçü kaldı.
İnsanlar hangi düşünceye, hangi dünya görüşünde olurlarsa olsunlar, bunun örneklerini milletvekili aday listelerinde görüyoruz. Milli hissedenler, kendini milli hissedenler Cumhur İttifakı tarafında ama gayrimilli olanlar, Amerika'ya söz verenler, PKK'ya söz verenler, özerklik sözü verenler diğer tarafta saf tutmuş durumda. Çünkü onlar bu milletin evladı değil. Evladı olsalardı PKK ile bir iş tutmazlardı. Amerika ile iş tutmazlardı. Ne diyor o Henry Barkey? Kemal Kılıçdaroğlu neymiş? Verdiği sözlerin yarısını dahi yerine getirse Amerika ile Türkiye'nin arası düzelirmiş. Ya arkadaşlar, Amerika ile Türkiye'nin arası nasıl düzelir biliyor musunuz? Yeniden uydu bir ülke olacağız. O ne derse onu yapacağız. Ukrayna gibi gidip Ruslarla savaşacağız. Toprakların bir kısmını Kürtlere bırakacağız. Yani Kürt kardeşlerimle burada tenzih ediyorum. Ülkeyi parçalamak isteyen PKK'lılara. Yoksa benim en samimi candan dostum, arkadaşım da Kürttür. Biz önce vatan diyoruz. Vatanını seven herkes can ciğer kardeşimizdir. Müslümanım diyen herkes Allah'ın ayetinde belirttiği gibi müminler ancak kardeştir diyor, kardeşimizdir. Gerisi teferruattır. Yani bakıyorum FETÖ'nün uşağı, FETÖ'nün itleri de orada. PKK'nın itleri de orada. Amerika'nın uşakları da orada. Hepsi kendine bir maske takmış. Kimisi ben milliyetçiyim diyor. Kimisi ben Kürtçüyüm diyor. Kimisi ben muhafazakarım diyor. Ama biri Ayasofya'yı kapatacağım diyor. Biri özerklik vereceğim diyor. Biri PKK'ya karşı çıkacağım diyor. Hepsi ayrı telden çalıyor. Ama nasılsa bir şekilde birleşiyor. Niye? Çünkü küfür tek safta birleşir arkadaşlar. Biz de imanda birleştik, şükürler olsun. Biz de vatanı milletini sevenlerde birleştik. Osmanlı'nın o barış ve huzur içinde geçirdiği yüzyılları düşünün. Ermenisi, Rumu, Yahudisi, Müslümanı bu topraklarda istediği inancı rahatlıkla yaşayarak yüzyıllarca yaşadılar. İşte Cumhur İttifakı böyle bir yapı. İçinde her inançtan insan var ama adam gibi vatanını, milletini seven insanlardan oluşuyor. İşlerine illaki yine bir şeyler sızmış olabilir. İstisnalar vardır. Ama inşallah onlar da dökülürler. Yani burada örneğin İsmail Saymaz bir tweet attı. Halk TV'den kovuldu biliyorsunuz. Ne demişti? Meclise önümüzdeki seçimde iki tane AK Parti girecek. Biri eski AK Partililer, diğeri ise yeni AK Partililer. Malumunuz o eski AK Partililer işte FETÖ'den 15 Temmuz'dan sonra Partiden kopan FETÖ'nün siyasi ayakları diyeceklerimiz. Ama ne ilginçtir. CHP kendi içindeki FETÖ artıklarını temizlemek şu yana dursun. AK Parti'nin artıklarını da içine aldı ve CHP'den seçilecek sıralardan yerine koydu. Niye? Talimat öyle. Amerika'ya verdiği, FETÖ'ye verdiği sözlerden birisi de o. Ya açık konuşuyorum. Bakınız. Hayatında hiçbir siyasi başarısı olmayan, gaf üstüne gaf yapan, ya ben şu yarım Türkçemle dahi, yani Türküz de, yani çok akıcı Türkçe konuşmadığım için diyorum. Elhamdülillah. Yani bir şeyler konuşuyorum. Emin olun Kılıçdaroğlu bunları konuşmaktan daha aciz. Zira o öyle bir insan ki, şöyle diyeyim, yıllar önce, bundan yıllar önce CD'lerin yeni çıktığı dönemlerde İstanbul'a bir vesileyle gitmiştim. Geziyorum tabii, Kayseri'den çıkmışız. İstanbul'u bilmiyoruz. Fenerbahçeliyiz tabii, Kadıköy'e gideyim dedim. Kadıköy'de Moda'ya geçtim. Moda'da bir de ne göreyim? İnsanlar sanki domates patates satar gibi, soğan satar gibi. Soğancılara da selam olsun burada. Porno kaset satıyor, affedersiniz. Yani ben onların bağırtısından utandım, emin olun. Ya emin olun, tekrar söylüyorum. Kasetle geçimini sağlıyor ya onlar. İşte Kılıçdaroğlu'nun hükmü de budur. Ya Kılıçdaroğlu da kasetle Cumhuriyet Halk Partisi'nin başına gelmiş ve oradan geçinmektedir. Ha oradaki kaset satanlar, ha Kılıçdaroğlu. Böylesi bir insana nasıl oy verilir? Ya böyle bir insana, tekrar söylüyorum. 13 dakika bir otelde Meral Akşener'le ne konuştu da ikna oldu o otel, o otelden çıktıktan sonra Meral Akşener ertesi gün sözde şartlar koşarak tekrar masaya döndü. İşte bunların zihniyetini buradan anlayın arkadaşlar. Yani adam çıkmış, Özgür Özel denen müsvedde dolmuşun içinde gidiyoruz da işte buradan ne Mercedesler geçti. Ulan o dolmuşa hangi uçaktan indin? Millet gayet iyi biliyor. Saati 12 bin dolarlık özel jet tut. Ondan sonra da çık dolmuşun içinde video çek. Adamsan 12 bin dolarlık jetin içinde de video çekseydin ya. İşiniz gücünüz takiye. Ne diyordu o 5 dakikada 3 dakikada domuz eti yiyen, kocası domuz eti yiyen Canan Kaftancıoğlu? Seçimlerden sonra takiye yapmak zorunda kalmayacağız. Ya bunların her tarafı, her tarafı sakat.
Çıkmışlar bir de seccadeye basmayla ilgili garip garip örnekler veriyor. Bu milletin örf ananesi vardır. Bu millet seccadeyi bir makam olarak görür. Zira namaz Müslümanın miracı, Allah'ın huzuruna çıkmanın en şerefli yoludur. Ve bu şerefli yola da o önüne serdiği seccadeyle çıkar ki o temizdir. O necis pis ayakkabılarla ona basılmaz. Bu hassasiyette olmayan birisinin o seccadeyi görmemesi, üzerine normal bir halı gibi basması da gayet doğal. Bunlar Anadolu insanı olsaydı halının olduğu yere bırak seccadeyi, halının olduğu yere ayakkabıyla basmazdı. Bunların kimin uşağı olduğu ortada. Arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Sürçülisan ettiyse kusurumuza bakmayın.